Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu görmüş olduğunuz 91 model Toyota Corolla'nın termostatını değiştiriyor arkadaşlar. Ben de onunla ilgili çekim yapacağım. Distribütör kapağını söktü buradan rahat ulaşmak için. Şimdi termostatı nasıl söküldüğünü göstereceğim. AE92 kodlu araç. Ustam şimdi iki tane kafadaki somunu söküyor. Oradan termostatı dışarı alacağız. Şuradan müşürün kablosunu çıkarmış. Tam şurada müşür. Şurada da distribütörün kapağını çıkardı.
Bırak, sen bir bırak Sinan. Abi oynamadı.
O oynamaz, ona zaten şey var mı macunun?
Sıvı conta var mı?
Sıvı conta var mı?
Vardı da nerede bilmiyorum.
E bak oğlum, sıvı contasız olmaz o.
Sıvı contası olmaz bu iş.
Vallahi bilmiyorum.
Tabii.
Vallahi.
Kaçırır yoksa oğlum.
Şunu açılıyor lan.
Al Serhat onu oradan. Başkanım. Oo. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşım oradan termostatı söktü. Termostatı bir versene bana kardeş. Gördüğünüz termostat. Termostat genelde kaynayan tencerenin içine atılıp çalışıp çalışmadığı denenir. Kaynayan tencerenin içine atarsın, açar bu.
Şey yesene abi.
Denemesi tarihi usullerde bu şekilde yapılır. Orada da müşür var, hortum.
Şunu bir temizleyelim mi?
Şimdi termostat bunun içinde.
Sıvı contayla çalacağız etrafını.
Bunun dışına sıvı conta sürülüp şuradaki küçük delikte de müşürün girişi var. Müşür tek soketli. Müşürü Serhat onu bir güzelce temizle.
Sen şunu bir otursana böyle.
Olur olur.
Evet. İki tane somunu söktü. Bir vida bir somun.
Abi.
Ama işi kolay yapmak için şuradaki distribütör kapağını söktü. Onu da iki tane somun tutuyordu.
Nasıl ya? Nasıl oturuyor? Tamam oturuyor işte.
Yenisi oturuyor. Sadece kafası biraz şey yenisinin.
Tamam oturuyor.
Tamirde bulurum ben onu hocam ya. Karşıdan tamirde.
Şunu temizleyelim de.
Evet, temizle. Bir ince zımparala Serhat.
Zımparalayacağım bunu. Böyle olmaz.
Var ince para.
Hafiften zımparalayacaksın.
Getir zımparayı da. Maket bıçağı var mı arabada?
İki tarafı, bu tarafı da
Var diyoruz.
Getir onu da getir.
temizleyip yerine düzgün bir şekilde oturtturup kapatılacak.
Bir de bez getir.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem bu kadar. Eğer aracınız hararet yapıyorsa Gerçi bu arkadaş sürekli açık kaldığını iddia ediyor. Şeyin, termostatın. Göremedim ama ya.
Şu mu?
Ümit Koç 500 liraya atıyor be.
Evet arkadaşlar.
500 liraya atıyor be.
Şu anda
Kuş bir şey gitsene.
işlem tam tersi şekilde, bir tarafa somun,
Kapatma kapatma abi. Kalsın ya.
öbür tarafa da vida şeklinde iyice sıkılayarak.
40 liram kaldı canım.
Aa, borusunu taksaydın ya lan keşke.
Dostum aldığım 5 lira var ya.
Ne borusu?
Şunun borusunu.
Olay iş.
Kimin çekmiyor? Yok, yükseltmiyor. Ne yapıyorsun? Termostatı değiştirdik.
Termostat aynı şekilde geri yerine.
Arkadaşlar bunu sıkarken de karşılıklı sıkın. Çok abanmayın. Bu döküm olduğu için patlatırsınız.
Evet.
Ne? Termostat. Yok bu duracak abi.
Şu macun ne macunuydu usta?
Değil mi? Yok.
Sıvı conta.
Sıvı conta.
O çıkar, üstünden çıkıyor.
Isıya dayanıklı sıvı conta sürdük.
70 liraya aldım ben.
250 dereceye dayanıklı sıvı conta.
70 liraya aldım.
Sıvı conta ile birlikte
Yolla olsan. Sarısı var.
sıkacağım.
Ne bir bozuk mudur şunu?
Evet.
Bozuk abi. Ve deneyeceğiz şimdi.
Hortumu da geri yerine takıyoruz. Bunun havasını nereden alıyorsun Sinan? Var mı hava alıyor?
Havası kendisi alıyor buradan.
Öyle mi?
Arkadaşlar bunu söktüğümüz zaman radyatör kapağını açmıyoruz ki hava yapıp içindeki suyu boşaltmasın.
Serhat Usta az önce yanlışlıkla açtı.
Evet, Serhat Usta.
Ama neyse ki hemen aklımıza geldi. Şey yaptık, toparladık.
Acaba Serhat Usta mı açtı, başka şeyler mi açtı?
Serhat abi atlattırıyor mu?
Atlatıyor Sinan.
İdare eder lan.
Bir dakika dur lan.
Kaçırır mı?
O kelepçe bu şeye geldi.
Yok, kelepçe bir yere gelmedi de kelepçe tamam iyi ya.
Üstte abi, üstte. Üstte.
Üstte de. Bir dakika dur.
Yetişmedi mi?
Dur bir dakika dur. Acele etme bir de. Bir işi yaparken düzgün yapacak.
Ne değiştiriyorsunuz reis?
Termostat değişti.
Termostat.
He. Onun aslında üstüne var ya bir makaron alıp şey yapman lazım. Sinan aklında bulunsun.
Çalıştır abi, dur dur abi. Çalıştıracağız dur. Acele etme bunu.
Böyle çalışmaz zaten de.
Niye?
Distribütör kafası olmadan çalışmıyor.
Ha. <laughs> Oğlum.
Şef yapma gözünü seveyim.
Ben onu hiç düşünmüyorum ki oğlum. Bu da çalışmaz diyor. Evet, distribütör kapağı da iki tane vida değil mi Serhat'cığım? Bir tane bu tarafta.
Onu bana bırak.
Dur hiç şey yapma dur.
Şunu aşağı tut abi. Abi akşam bilmiyorum binanın altına çektim.
Bir tane burada.
Üstten gelmiş.
Boya olmuş çıkmaz ki bu.
Bir tane burada.
Çıkar abi. Abi su ekleyelim.
Suyunu da tamamlayıp.
Sinan kelepçe benim aklıma yatmadı ya.
Abi kelepçe vardı herhalde ya.
Arabaya bak, kelepçe tam değiştirelim.
Oğlum o zaman suyunu koyma.
Koy koy, bir şey olmaz.
Lan bir daha su doldurup gelecek adam ya şimdi.
Ya oğlum açmaz açmaz lan, soğuk bak.
Ya açar açmaz.
Bırak öyle kalsın bir. Sen şeyi tahliyeyi de şey yap.
Termostat ne?
Su mu boya?
Evet abi soğuk abi.
Tahliyenin içi de bak sapsarı, görüyor musun?
Öyle bak içeri doldurma şart oluyor. Ben oraya hazırladım koy.
Niye öyle? Has çünkü.
Tas değil de antifrize su karışmış.
Ben arabaya getireceğim, kilo tatlı getir.
Tamam değil mi? Hepsini taktınız.
Tamam abi.
Şurada bir tane müşür.
Duman değil mi?
Öyle abi.
Şunun altında bir tane müşür. Şu altta bir müşür daha.
Serhat abi.
İki müşür çıkardı.
Abi gözlük çekmiyorlar ya. Böyle olmaz abi.
Distribütörü çıkardı. Ondan sonra iki tane vidayla termostatı söktü aldı. Sonra da suyunu ekledi. Şimdi çalıştırıp bir süre havasını alacak. Ondan sonra tamamdır. Herkese kolay gelsin.